Esra Hanım geldiler. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler siz.
İyiyim.
Çok
Siz zaten grubun içerisinde en rahat yarışmacısınız.
hedef olmayınca.
Neden?
<laughs>
Hedef olmayınca mı? Yapmayın canım, siz ailece gelmişsiniz.
Evet.
Seyirci desteği var sizin arkanızda.
Yani o tabii ayrı da.
Uğurlarınız yanınızda, değil mi?
Evet.
O sayede 9100 neymiş?
<laughs>
Sizinle çok daha yükseklere tırmanırız biz. Ne dersiniz?
İyi derim, olabilir. <laughs>
Nasıldı? Deniz Hanım'ın soruları nasıldı?
Yani bilmiyorum heyecandan mı böyle söyledikten sonra aa evet falan oldum böyle hani.
İlgilenmediniz pek.
Aa evet böyleymiş ama o anda aklıma gelmedi.
Hızlı hareket etti Deniz Hanım.
Evet, evet çok iyiydi.
Son iki soruda fark ettiyseniz zaten 1 dakika gibi 58 saniye gibi bir süremiz vardı ama son soruda kaçırdık onları. O oldu bitti de senet sepette uçtu gitti o süre.
Evet.
Siz daha sakin yarışabilirsiniz. Çünkü ister istemez yani o süreyi kaybettiği için 0 saniyeyle bitirdiler. Bize de 7 tane harf alma hakkı bıraktılar.
Kaçar?
14 sorumuz var. Yarısında harf almayacağız, yarısında birer harf alma hakkımız var. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi geldi ilki. Nesneleri delerek sabitleyen, birbirine tutturan bir gereç.
Çivi gibi mi?
Gibi mi?
Çivi.
Bizzat kendisi. 400. Gayet güzel. Batı kökenli bu seferki. Yakaladınız bakın.
Ay çok heyecanlandım. <laughs>
Heyecanlanın. Heyecan da güzel şey. Diri tutuyor insanı ama ritmi kaçırmayın.
Tamam.
Buyurun ikinciye. Gümüş rengi.
Lame. Lame.
Vallahi uçuyor gidiyor. Çok güzel. Çok güzel. 5 harflidir, tek kelimedir. Hiç beklemiyorum. Kısa kısa sorular çünkü bunlar.
Tamam.
Katı yakıt olarak da kullanılan bir tür atık. Kokar yakıt diye şakası da yapılır.
Kömür gibi mi yoksa böyle daha
Ama bakın atık bu. Kömür gibi yakıyorlar bunu ama bu bir atık aslında.
katı yakıt.
Evet, kokar yakıt.
Gübre.
Gübre de yakılan gübreye ne deniyor?
Gübre.
Yakılan gübreye ne deniyor?
Ne deniyor Ali İhsan Bey? <laughs> Bir harf alayım ben.
Aldık bir harf. Ortada bir Z harfi. Yakılan gübre.
Toz, tozlu, toz, toz.
Ha gayret, ha gayret. İkinciyi almayın ya.
Toz.
Çözersiniz bunu.
Toz mu?
Toz mu?
Mu? <laughs> Yakılan gübre.
Peki hadi ikinciyi de alalım. Çok süre kaybettik.
Bir tane daha alayım. Tamam.
Aldık bir tane daha.
Tezek.
Tezek. Bir toz geldi ama olmadı. Olsun. Elimde aynen buna benzeyen kısa kısa sorular var. Buyurun. Onlarda şansımız daha yaver gider. Konuğa sunulan şey çok güzel.
İkram.
1600. Hadi yenisi gelsin. Bakın 6 harfli cevaplarınız birbirine çok benziyor. Anlamları farklı ama. Buyurun.
Sazlı sözlü aşık çekişmesi. Hani alırlar böyle sazlarını da sen demedin mi bilmem filan. Aşık nesi denir ona?
İşte biz de çekişmesi diye biliyorduk ama.
Çekişme değil, çekişme değil, yok.
<laughs>
Çekişme diye bilemiyorsunuzdur onu.
Aşıklar.
Çekişmeye çok atışmadır o.
Atışma.
Gayet güzel. Benziyor kelimeler birbirine demiştim.
Tamam.
Bakın ama manası farklı. Buyurun gelsin. Diyor ki herhangi bir konudaki ilerleme veya bu ilerleme için gösterilen çaba Esra Hanım.
Atak.
Ha gayret, ha gayret.
Atik.
Altı harfli.
Atiklik.
Ha olmaz.
Değil. Hayır. Atik değil. Atık.
Ha gayret. Bakın altı harfli. Süreye dikkat edin yalnız.
Herhangi bir konudaki ilerleme ve bu ilerleme için gösterilen çaba.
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 Ne yapıyor?
Atılma.
Atılma değil de ha gayret.
Atılma.
O yapılan şey.
Atiklik diyeceğim olmuyor. Bir tane harf alayım ben ya.
Tüh yahu. Aldık bir harf inşallah sondan. Evet sondan.
Atılım.
Atılım yahu. Bak sonra arayacağız bu harfleri Esra Hanımcığım. Haberiniz olsun. 7 harfli cevaplara geldiniz. Moralinizi asla bozmak istemiyorum. Çünkü 2700 puan gibi çok ciddi bir puana ulaştınız. 6 soruda. Ciddi başarı. Ama 1 dakika 43 saniye kaldı. Süreyi biraz savruk kullanıyoruz.
Kaç harf?
Bir de böyle bir iki tane çıkıntı yapacak sorun var. 4 harf alabiliriz halen. Ama dikkatli harcayalım.
O sorulara daha gelmedik.
Gelmedik, gelmedik. Bu fena değil. Garip bir kelime ama çabucak aklınıza gelecek gibi geliyor bana. Bir küçük yardımım da olacak. Can sıkan veya hoşa gitmeyen ses ve o sesi çıkaran nesne için kullanılır bu garip kelime.
Çığlık, borazan gibi bir şey mi?
Kes şu nokta noktayı, kapat şu nokta noktayı.
Kapat şu.
Ses, hoşa gitmeyen ses. Bir harf alalım mı?
Bir dakika. Kes şu.
Çok az süre kaldı Esra Hanım. Bir harf alalım mı?
Tamam, bir harf alayım.
Alalım bir harf. Ha!
Kes şu. Bir dakika durduracağım.
Bulursunuz bunu. İyi yaptınız.
Zırlama.
Ses. Eylem değil. M, ma, mek, mak yok bunda. Kökü buldunuz. Kapat şu.
Zımbırtı.
Zımbırtı değil. Zımbırtı ne olduğunu anlamadığımız şeydir.
Evet. Kapat şu.
İlk aklınıza gelen neydi?
Neydi? Zor.
Meyli maili söylediğiniz hani.
Ay hiç hatırlamıyorum.
Esra Hanım
Bir harf istemiş miydim orada <laughs> Ali İhsan Bey?
bir tane daha istemişlerdi. Burada takılmayın vallahi. Bir tek onun için veriyorum.
Zılgıtı.
Zılgıtı mı?
Ne?
Kapat şu, kes şu sesi. Ah elimizle tutarken mi? Öyle mi kaybolacak o puanlar?
Yok.
Zırıltı. Ah.
Canım sağ olsun.
Aynen.
Ne yapalım? Elimde 7 tane soru var size soracağım. 1 dakika 14 saniyemiz kalmış.
Tamam.
Hızlı hareket edelim. Hepsini görelim.
Tamam.
Buyurun. Kolsuz kazak.
Süeter.
Çok güzel. Buyurun. Şu işte baştakileri böyle atlatabilseydik.
Olsun.
Ondan sonra daha rahat edecektik. Neyse. Buyurun bakalım yeni soruya. Özellikle yerler veya mekanlar için ışık alan anlamında kullanılan bir sıfat. Basit düşünüyoruz.
Güneşli gibi mi? Işık alıyor.
Güneşli demezler ya.
Ferah.
Bizim ev vallahi çok güneşli değil de.
Harf alayım.
Yani arka taraf, arka odalar peki işte o kadar.
Karanlık, aydınlık.
Hadi yenisi gelsin. 53 saniyemiz var efendim. Biz bu işi yaparız. Bebek bekleyen hanımlar için kullanılan bir tabirdir. İki kelime. Gebe anlamında bir tabir.
İki canlı.
Bravo Esra Hanım. Ah Esra Hanım.
Aa.
Vallahi. Buyurun yenisi geliyor. İki kelime. Birine üstü kapalı iğneleyici bir söz söylemek.
Laf sokmak olur.
Olur mu? Bakıyorum hiç harf almadınız.
Çok yaparım.
Maşallah.
<laughs> Beni bilen bilir. <laughs>
Burada alacak mısınız merak ediyorum ama. Dur bakalım. Yine iki kelime birleşik yazılıyor genellikle. Bir işin gizli kalmış, kötü ve aksak yanı. Kuşkulu bir nokta.
Şüphe.
İki kelime.
Şüphede kalma gibi.
Mesela böyle Çapanoğlu gibi bir tabir aradığınız Esra Hanım.
Bir harf alayım mı?
Var bu işte bir bit yeniği.
Bit yeniği.
Bak gerek yokmuş ona da. İki tanecik soru kaldı. Buyurun bakalım. 10 harfli cevaplar. Bir öğreti, düşünce veya inancı başkalarına tanıtmak, benimsetmek ve yaymak amacıyla türlü yollarla gerçekleştirilen çalışma.
Harf alayım bir tane. Türlü yollarla gerçekleştirilen çalışma. Pazarlamak değil.
Batı kökenli bir kelime bu. Sinan Çetin'in filmi.
Propaganda.
Vallahi biliyor. Bu da son sorunuz, son cevabınız. Gelsin. Bir alanda gelişmelere imkan sağlayacak yeni bir yol, yöntem başlatmak. Harf alalım mı?
Alalım bir tane.
Aldık bir harf.
Yöntem başlatmak. Bir alanda gelişmelere imkan sağlayacak.
Hani çağ atlatmak ülkeye. Öyle bir şey yaptınız ki çağ atladık. Yani yeni bir devrim, yeni bir yol, yeni bir metot.
Devrim.
Bambaşka bir devir.
Şurada bir dakika. <laughs> Ne o? Bir tane daha harf alayım ya.
Bizim için bir tane daha alalım.
Bileyim bari. Çok düşükle gitmeyin.
Alalım bir tane daha.
<laughs> Çağ değil mi o?
Çağı ben söyledim.
Çığ. Doğru mu? Çığ. Çığ atlatmak.
Çığ atlatmak değil o.
Çığ. Çığ. Çığ.
Yeni bir böyle bir yeni bir yol, yeni bir yöntem, görülmemiş bir çığır açmak.
Ha, yok biraz zor çıkardı. Olsun. <laughs> Olsun.
Canınız sağ olsun.
Çok teşekkürler.
Keyifli miydi?
Çok güzeldi.
Siz buradaydınız.
Beni bir daha çağırın ne olur. <laughs>
Vallahi siz buradaydınız da ondan. Kocaman alkışlar.
Çok güzeldi.